Herkese merhabalar, ben Şehmus Çetin, kanalıma hoş geldiniz. Windows on eğitimlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki derslerimizde bilgisayarımızın parolasını nasıl sıfırlayabileceğimizi göstermiştik. Lakin bu sıfırlama esnasında bizden mevcut olan bir parolayı istiyordu arkadaşlar. Biz de bu parolayı bilmesek bu parola sıfırlamayı yapamıyorduk. Şöyle hemen gösterecek olursam, görüldüğü üzere parola korumalı olarak bir hesabım mevcut. Şuradan parolayı değiştir deyip burada mevcut parolayı girerek yeni parola oluşturmadan parolayı değiştir dediğimizde normalde parolayı sıfırlayabiliyorduk. Lakin mevcut parolayı bilmediğimiz durumlarda parolayı nasıl sıfırlayabiliriz? Bunun için de C M D yani komut sistemine ihtiyaç duyuyoruz arkadaşlar. Hemen komut sistemini açarak parola sıfırlama işlemlerimizi başlatalım. Şöyle başlat menüsüne geliyorum. Daha sonra C M D veya komut sistemi yazıyorsunuz arkadaşlar. Çıkan seçeneklerden komut sistemine sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Böylelikle komut sistemimiz açılmış oldu. Net user yazarak kullanıcı hesaplarını listeleyebiliyorduk arkadaşlar. Enter'a basıyorum. Görüldüğü üzere şu an burada birçok kullanıcı hesabı mevcut. Ben de bu Vera adındaki kullanıcı hesabının parolasını sıfırlamak istiyorum. Dolayısıyla bu hesabı kullanacağım. Daha sonra arkadaşlar net user yazıyorsunuz. Parolasını sıfırlamak istediğiniz hesabın adını yazıyorsunuz. Vera. Daha sonra bir boşluk bırakıp yıldız tuşuna basıyorsunuz. Daha sonra Enter'a basıyorsunuz. Görüldüğü üzere bizden bir parola istiyor arkadaşlar. Eğer parolayı değiştirmek istiyorsak buraya direkt parola yazabiliriz arkadaşlar. Lakin bu videonun amacı parolayı sıfırlamak olduğundan dolayı hiçbir şey yazmadan Enter'a basıyoruz. Bir daha Enter'a basıyoruz ve görüldüğü üzere komut başarıyla tamamlandı diye bir yazı çıktı arkadaşlar. Hemen test etmek için buradaki pencereyi kapatıyorum ve tekrardan açıyorum arkadaşlar. Şöyle başlat menüsüne gelerek denetim masası yazıyorum. Daha sonra hesap türünü değiştir diyorum. Parolasını sıfırladığımız hesaba tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle görüldüğü üzere parola oluştur diye bir seçenek çıkmaya başladı. Az önce buradaki yazı parola değiştir diye bir seçenekti. Şimdi parola oluştur diye. Ne yaptık? Biz parolayı sıfırlamış olduk. Yani mevcut parolayı bilmeden parolamızı nasıl sıfırlayabileceğimizi de görmüş olduk. Dilerseniz komut istemi ekranında parolayı sıfırlayarak buradan da tekrardan parolayı oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle bu dersimizde bilgisayarımızın mevcut parolasını bilmeden parolamızı nasıl sıfırlayabileceğimizi görmüş olduk. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.